Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Arduino ile basit bir led yakma söndürme işlemi yapacağım. Bunlar için gerekli olan malzemeler tabii ki Arduino Uno, breadboard, bir adet led, mantar led diye geçiyor. Yeşil benimkisi. Bir adet 330, bir saniye şöyle 330 ohmluk bir direnç ve 2 adet jumper kablo ve USB bilgisayardan kodları geçirmemiz için. Öncelikle arkadaşlar hemen LED'imizin gördüğünüz üzere birisi uzun ayağı, birisi kısa ayağı. Tabii bu tüm LED'lerde aynı şekilde olmayabilir. Bazılarının böyle kuyruğu farklı şekilde olabilir. Şimdi arkadaşlar öncelikle uzun olan bacağımıza kablomuzu takıp Arduino'nun istediğiniz bir pinle yerleştirebilirsiniz. Ben 8 numarayı seçeceğim. Ondan sonra diğer bacağına ise 330 ohmluk bir direnç yerleştiriyoruz. Ve bu direncin bitişinden çıkan kabloyu ise Arduino'nun topraklama pinine yerleştiriyoruz. Devremiz aynen bu şekilde olacaktır. Devremiz aynen şu şekilde olacaktır. İşin kodlama kısmına geldiğimizde ise buradan void setup kısmına pin mode 8 numaralı pine bağlamıştık. 8 pinini çıkış pini olarak ayarlıyoruz. Void lab kısmında ise digitalWrite komutuyla 8 numaralı pine elektrik veriyoruz. Bunu diyoruz bunu yap. Aradan bir saniye sonra, bir saniyeden sonra bu sefer yine digitalWrite komutuyla 8 numaralı pini düşür. Yani elektriğini ver, bırak. Bu arkadaşlar 1000 bir saniye anlamına geliyor. Yaklaşık bir saniye gibi. İşin kodlama kısmı böyle. Şimdi ise bunu Arduino'ya yükleme aşaması var. USB kablomu takıyorum ve Arduino'ya kodumu yüklüyorum.
Evet, kodum yüklendi. Gördüğünüz üzere 8 numaralı pine bağladığımız led yanıp sönmekte. Bunu isterseniz digitalWrite komutunun altına yazdığımız delay 1000 komutunu daha kısa bir şey yaparak, mesela ben şurada size şöyle göstereyim. Şöyle isterseniz şunları 100 yapalım. 100 yapıp baktığımızda ise daha seri yanıp söndüğünü göreceğiz. Basit bir Arduino projemizin sonuna geldik. İleriki projelerimizde görüşmek üzere. Teşekkür ederiz.